Merhaba arkadaşlar, ben Berk. Uzun zamandır sizlere video çekemedim. Bu konuda çok üzgünüm. Hepinizden özür dilerim tekrar tekrar. Sınavlarım falan vardı. Ne iyi bir sonuç geldi. <laughs> Allah'a şükür. Bugün sizlere Nodus tanıtımını yapacağım. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Bilmeyeniniz de çok. Yeni başlayanlar falan filan bilmeyen çok yani. Ya ilk başta internetten indirmeniz gerekiyor. Benim size tavsiyem wizardhax.com adlı internet sitesinden indirmeniz. Tanındık bir site. Güzel de zaten. Neyse, indirdikten sonra başlat menüsüne %appdata % yazarak enterlıyoruz ve .minecraft dosyası geliyor. Burada bin'e basıyoruz. Burada Minecraft jar dosyası var. Bunu siliyoruz. Wizardhax.com'a girip, yani indirdiğimiz dosyaya girip Minecraft jar adlı dosyayı atıyoruz. Benim Premium Minecraft giriş çalışmıyor. Hatalı. Ben de bilmiyorum. Name Launcher'dan giriş yapacağım. <laughs> Kusura bakmayın. Arkadaşlar, oyunda göstereyim size Nodus'un kullanımını. Y tuşuna bastığınız anda Nodus menüsü açılır. Belli başlı özellikleri size anlatayım. Gerisini kendiniz anlarsınız. Force Field var. Serverlarda kullanacağımız en ideal hack. Adamlar, rakipleriniz yanınıza yaklaştığı anda otomatik vurmaya başlar kendiliğinden. Bu da size çok şey kazandırır yani. Sürekli vuruyor. Yanınıza, arkanıza geldiği anda bile arkadan dalarsa. Force Field böyle. Auto Tool. Mesela bende bir kürek olsun, elimde kazma olsun. Toprak kıracakken elime kürek geçer elime direkt. Ya bu da güzel bir özellik aslında. Automine kendiliğinden kazıyor. Gördüğünüz gibi ben basmıyorum şu an. Fast break hızlı kırıyor. Gördüğünüz gibi. Bazı serverlarda çalışmaz. Hatta çoğunluğunda çalışmıyor. Falan filan. Fast place otomatik kendi, ya otomatik dediğim çok seri bir şekilde blok koyuyor. Nuker serverlarda oyundan atar, denemeyin. Bakın gördüğünüz gibi bloklar kırılıyor kendiliğinden. Autofish var mesela, kendiliğinden balık tutuyor. Cave Finder, cave mağaraları gösteriyor.
Chest Finder mesela, bakın chest yok ki etrafında. Chestlerin yerini gösterir. Bir chest görsek X-ray'den. Ama chest yok. O slime var. <laughs> İşte Chest Finder chestlerin yerlerini gösteriyor. Day. Yani değişik değişik özellikler var. Wallhack var. Yaratıkların yerlerini gösteriyor. Waypoints var. X-ray. En önemli X-ray zaten. X'e bastığınız anda yerdeki tüm madenler gözükür. Madenler, lavlar. Client Manager, X-ray Editor ve üçüncü kutucuğa bastığınız anda hangilerinin gözükmesini isterseniz onları işaretleyebilirsiniz. Ya da hangisinin gözükmemesini isterseniz. Bakın Bedrock Fly var. Uçuyor gördüğünüz gibi. Bu serverlarda çalışmaz. Free Cam var. Değişik değişik bir sürü özellik var. Sprint var mesela, hızlı koşuyor. Spider var. Ağaçlara tırmanır. Bir dakika bulayım ben. Ha, gördüğünüz gibi normalde buradan buraya atlamak imkansız ama falan derken öyle öyle bir sürü özellik var Nodus'ta. Ha, serverlarda size hep bir adım öne götürür. Ama benim tavsiyem hile kullanmayın. Kendi emeklerinizle her şeyi kendiniz yapın. Ama size kalmış bir şey ne de olsa. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.